Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Haftanın dördüncü işlem günündeyiz ve bilanço sezonunu başlatıyoruz. Garanti Bankası dördüncü çeyrek finansal sonuçlarını yayınladı. Bildiğiniz üzere bilanço döneminde bilanço yayınlarımızla kanaldayız. Piyasa açılışı öncesinde araştırma birimi sizler için bilanço ile ilgili detayları, analizlerini paylaşıyorlar. Bugün de sevgili Nesrin'le birlikteyiz. Bankalar dedi mi Nesrin'e danışıyoruz ve Garanti Bankası'nın detaylarını da kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldin Nesrin.
Hoş buldum. Merhabalar herkese de. Garanti Bankası 4. çeyrekte genel olarak beklentiler dahilinde fakat güçlü bir bilanço açıkladı. Rakamlara baktığımızda net karlılıkta çeyreklik %14, yıllık kümülatif ise %6'lık bir artış görmekteyiz. Karlılıktaki itici güce baktığımızda ana bankacılık faaliyetlerinden gelirlerin oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. Swap düzeltilmiş net faiz marjı çeyreklik 97 baz puanlık bir artış göstermiş. Bunun çoğunlukla TL kredi mevduat makasındaki gelişimden kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sayede net faiz gelirleri çeyreklik %19 civarı bir artış göstermiş. Bunun yanında gene ana bankacılık gelirlerinden olan net ücret komisyon gelirlerinin de çeyreklik %12'lik artışla güçlü yapısını koruduğunu görmekteyiz. Takipteki alacaklara yeni girişlere baktığımızda büyük ölçüde tüketici kredileri tarafından girişlerin arttığını görüyoruz. Buna karşın büyük montanlı kredilerdeki tahsilat ve takipteki alacak satışları kaynaklı nette baktığımızda takipteki alacaklarda yeni girişlerde düşüş görmekteyiz. Operasyonel giderler tarafının ise çeyreksel %22'lik, yıllık %95'lik ciddi bir artışla net karlılıktaki artış aslında bir miktar sınırlandırdığını söyleyebiliriz. Sonuç olarak baktığımızda çoğunluklu olarak beklentiler dahilinde güçlü bir bilanço görüyoruz. Banka bu çeyrek %32, yıllık ise %33'lük bir öz sermaye karlılığına ulaşmış gözüküyor. Zorlu makro koşullara rağmen sene başındaki orta 30'lu seviyelerdeki beklentisine oldukça yakın bir 2024 yıl sonu sonucu. Banka yönetimi ayrıca 2025 beklentilerini de paylaştı. Kısaca da ona da değinirsek, banka 2025'te TL kredilerde ortalama enflasyon üzerinde bir artış, 300 baz puanlık bir net faiz marjı gelişimi ve %30-32 seviyelerinde de bir öz sermaye karlılığı hedeflemekte. Bizim de beklentimiz bu yöndeydi. Biz de 2025 için yaklaşık %31'lik bir öz sermaye karlılığı beklemekteyiz Garanti için.
Banka 2025 yıl sonu beklentilerimize göre 1.3 piyasa değeri, defter değeri ve 4.9 fiyat kazanç çarpanları ile işlem görmekte. Enflasyon üstünde öz sermaye karlılığı beklentisinin önümüzdeki süreçte en azından bir süre daha hisseleri desteklemeye devam edebileceğini düşünmekteyiz. Hisse için hedef fiyatımız pay başı 184.95 TL olup endeksin üzerinde getiri tavsiyemiz bulunmaktadır. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum aktardıkların için Nesrin. O zaman yine seninle bol bol buluşacağız bu sezonda da. Bilançolar geldikçe sabahları yayınlarımız yapılacak. Onun dışında yarın Cuma, yani haftanın son işlem günü ve yarın saat 2'de Mesut Kurt'la birlikteyiz. Haftayı kapatacağız. Hem haftalık değerlendirmelerini hem de sizlerden gelen soruları cevaplayacak. Dolayısıyla keyifli bir yayın sizleri bekliyor. Yayınlarımızı da kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.